Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ber- bu arada aziz Allah. Hep sizlerle beraber
Videoyu durdur, ezan okunuyor.
hemen geliyoruz. Arkadaşlar bu arada olduğumuz yerde dinozor var. Lan yürü.
Ben şuna taş adam döveyim, inşallah içinden taş çıkar.
Neyse Mustafa. Gel videoyu devam. Devam ki bu, bu serinin adı ne?
Crazy Craft.
Crazy.
Evet arkadaşlar, Crazy Craft kendi serimiz değildir. Yani Crazy Craft'ı çoğu YouTuber çektiği için biz de çekiyoruz.
Havuç çıktı. Aynen. Ama cidden bu.
Bu ne lan? Anne minnak şey la bu.
Mustafa sen niye bunu sandığı almadın?
Sen alsana.
Tamam ben alıyorum.
Arkamdan bir de benim dinozor kovalıyor da.
Dinozoru kesmeye çalışalım mı? Geberelim ondan sonra. Ben sana kazma...
Hayır, yarım kalbim dolu.
Ya şurada
Enayi parası da diyor.
kalmış halleri.
Benim bu. Hop. Şunları alsana. İyidir. Hmm. Çikolatayı daha güzel.
Havada uçan domuzcuklar var lan.
Uçan mı?
Hı? Ben ben harbiden saldırıyorum dinozora.
Vallahi uçan domuzcuk.
Bayramın mübarek olsun abi.
<laughs> Bak öldü.
Eşyalarımı alma, eşyalarımı alma.
Eşyalarımız öldüğümüzde düşsün bence, daha eğlenceli olur. Aynen düşsün.
Şey gibi yapalım mı lazer? Böyle köy falan yapalım. Lazer gibi.
Hem düşsün.
Alamıyorum. Alamıyorum. Alamıyorum eşyalarım.
Evet arkadaşlar, Lazer kanalına abone olmayı unutmayın. Güzel kanal. Neyse bak işte.
Güzeldir.
Ben gidiyorum ben.
Arkadaşlar
Ben macera yapacağım. Ana domuzcukların kafasına baksana.
kafasında gül çıkmış. <laughs> Aa bir tane daha dinozor gördüm.
Arkadaşlar çoğu kişi muhtemelen şey biliyordu. Crazy Craft'ı çok güzel bir seri. Bayağı güzel.
Minecraft evi.
İlk başta akıllı ben attım Crazy Craft diye. Hadi Crazy Craft oynayalım dedim. Ee, ama ilk videoyu Kerem çekiyor. <laughs>
Bak bunun kafasında mesela gül çıkmamış. Yemek topla, yemek yemek.
Evet. Ya dinozor yemeği de yiyelim bence.
Dinozordan yemek çıkıyor.
Altın çıktı lan, bir tane şeyi öldürdü.
Oha din bak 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 şuna bak.
Bu ne lan?
Melek oldu.
Oha.
Mod efsane, kanlar çıkıyor ve melek oluyor oha.
Çok güzel mod. Bir de ben e, altın aldım. Altın başarımını kazandım.
Baksana arkadaşlar.
Paracıklar. Başarımın ismini kendim koyuyorum. İsmi Paracıklar Paracıklar.
Adın Azrail. Ya tövbe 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 tövbe.
Ne yapıyorsun lan sen? Ben, ben sana vuramıyorum. Gel gel dövüşelim adam sana diye dinozorcu.
Bunlar şu toprak çıkar değil mi üstü kafasındaki lan?
Bilmiyorum. Hayır şey, domuzcuklar çamurla oynamayı seviyor ya. Anasını. Ay ben bir de çok uzaktaydım.
Küfür etme.
Küfür etmedim. Çok uzaktaydım ben. Hem eşyalarım yok oldu.
Ben şu dinozorları öldürürüm. Dinozorlar kapışıyor.
Kapışır lan onlar.
Bakın arkadaşlar dinozor.
Gidelim, ben maceraya gidiyorum. Oha lan gerçekten melek olmuş.
Bak burada dinozorlar kapışıyor.
Çok güzel ama aşırı iyi.
Onu öldür.
Görünmüyor mu? Ve sonra ona dokunduğunda yok oluyor.
Öldürdü, dinozoru öldürdü ama içinden hiçbir şey çıkmadı.
Ve dokunduğunda yok oluyorlar. Mu- Muhammed Ali diyor. Aa ölüyorum. Baltalı adam geliyor.
Bak bunu da melek edeceğim arkadaşlar şimdi. Bakın melek oldu.
Çok güzel oluyor ama. Aşırı iyi mod.
Uçtu melek. Aynen. Yine de melek edelim.
Melek inek. Ben gidiyorum. Ben maceracı çocuk olduğum için maceraya gidiyorum.
Allah'ım sen bize günah yazma. Öyle şeyler diyor ki melekler Allah. Siz de bu arada ne yapmayı unutmuyorlar? Abone olmayı unutmuyorlar.
Evet.
Videoya ne yapmayı unutmuyorlar?
Ben de kat abone olmayı. Ay video like vardı. <laughs> Evet arkadaşlar kanalıma like atın, videoma abone olun falan.
Yes.
Şaka. Ana ok atıyor lan, hem de zehirli ok. Ana kaç.
Bak elim. Aa, şey öldürdüm, bana pet çıktı.
Oo çok güzel. O pet hızlandırıyor.
Bakın arkadaşlar. Uhu, pet.
Arkadaşlar gerçekten aşırı iyi mod. Ya ben bu çok bok.
Aynen, ben bir bunu yine basarım.
Ben şey dedim, bu çok boktandır, çok kötüdür kesin dedim. Aşırı iyi çıktı böyle.
Eyvah, petim bitti. Petimi bulmam lazım. Pet pet pet.
Bende altın vardı, o gitti lan. Petten daha değerli, şaka şaka. Petten, pet her şeyden daha değerli.
Aa, eşyalarımı alayım lan ben bu arada. Şurada kalmış eşyalarım.
Bir de ben bayağı uzaktayım.
Ben eşyalarımı alamıyorum ya.
Buralara bir yerlere spawn payı çekerim şimdi.
Aldım. Odunlarını da alayım. O zaman kendi evini yapmaya başlayalım mı? Kendi evimize.
Tamam. Herkes ikimiz evi birleşik olsun değil mi?
Yok ya, aynı evde kalmayak.
Tamam. Aha burada örümcek var, çok değişik.
Böyle lazer gibi dedik ya, lazer.
Ha.
Şu deriyi de alayım.
Çok değişik. Ana yakıyor. Yakıyor.
Mustafa var mı?
Tamam, üzerimde eşya yok aslında, öldürsün.
Şer. Oha şuna bak lan. Bu ne? Ne biçim dinozor bu?
Ya çok değişik dinozorlar var.
Ama mod harbiden harika ya. Mo modu beğendiyseniz yorumlara doksan dokuz yazın arkadaşlar. Aa kurt. Ya keşke kemiğim olsa. Bunu evcilleştiresim var. Aha petim de burada bu arada.
Ne beni yavaşlattı? Öyle.
Ya ben bu köpeği besleyesim var. Ekmek istiyor musun? Abi bunlar hiçbir şey sevmiyor. Kurtumu öldürme. Onu ben büyüyünce sahipleneceğim.
Sen büyük değil misin? Ha, kurt büyüyünce.
İşte zaten büyük de kurt. Yani büyüyünce dediğim de kemiğim olunca.
Çıkma. Ben sana ışınlanıyorum.
Okey to.
Tamam reis.
Zengin baba.
İsmim Zengin Baba. Odun kasmaya başlam o zaman evim için. Abi çok değişik dinozorlar var ya. Ben ev yapacağım. Evin ım, eve bir de sur öreceğim böyle kaybı.
Tamam ben gidiyorum odun kıracağım.
Gelmesinler diye dinozorlar.
Ben de siyah oduna gidiyordum vallahi.
Ben şunu yap, ben şunları kıracağım. Lazerden izledim mi? Bunları yan yana koyuyorlar, devasa bir ağaç oluyor. Değil mi? İzledim mi benim?
Evet de o farklı ağaç değil miydi yok?
Bu ağaç değil mi?
Bilmiyorum.
Petimi ben kullandıktan sonra sana vereyim mi? Sen de kullan.
Dersin
Olur mu?
bilmiyorum ki.
Ama sonra geri ver.
Tamam.
Kuzenlik budur be. Biraz belki sonra veririm. Sen de şey öldür. Tavuk öldür. Bak onlardan pet çıkabiliyor.
Hayır ya, ben inek öldüreceğim. İnek peti almak istiyorum.
İnek olmak istiyorsun yani.
Şimdi tavuk oldum da inek nasıl olmayayım ben? Aa anne yavrusu olmasaydı öldürecektim biliyor musun?
Sana ahır yapabilirim. Ben böyle yavrusu olanları acıyorum.
Yavrusu. Ben.
Kıyamıyorum.
Ay koyunun e, peti çok güzel.
Gördüm o kadar.
Yavaş şekilde. Ondan öldüreceğim.
Video on dakika olsun, videoyu bitireyim.
on dakikalık videolarda.
Arkadaşlar bu arada biz e, görüşmeyebiliriz korona nedeniyle. O yüzden bugün bayağı video çekeceğiz.
Melek oldu. Koyuncuk.
Pet çıktı mı?
Çıkmadı. Sen saldırıyor musun lan bebelek?
Ben <laughs> bebele. Öldürme lan, ne günah var.
Bir Mustafa Atasözü daha ki. Bebelek. Pet çıktı.
Sen kaç günlerdir video atmıyorsun ya.
Yine.
Neden atmıyorsun?
Ortası.
Bu <coughs> Bu arada Mustafa canlı dersleri çok iyi gidiyor.
<laughs> Evet.
Anlatayım mı?
Hayır. Döverim çocuk.
Çok komik bir şey yaptı. Bunları bunu yaz.
<laughs> Bir de ben şey iki tane şey peti aldım.
Allah belanı versin.
Ne oldu?
Öldüm, eşyalarım bitti.
Neredesin, ben sana ışınlanıyorum. Bende iki tane koyun peti var. Birini sana veriyorum.
Abi ben zaten oyun yüklemedi. Şuna bak ya. Ne biçim.
Bir dakika gel. Arkandayım. Çocuk.
Abi ben odunlarıma gideceğim, eşyalarımı almaya.
Ya mal bir sana şey vereceğim. Koyun peti.
Bu ne işe yarıyor? Hız veriyor mu?
Ay bu şey veriyor. Yavaş düşüş. Tüy düşüşü pardon.
Çok güzel ama. Tam yüksekten düşerken kullan bunu. Bu ne lan? Bu ne lan? Gel bir. Bu ne? Aa, ok atıyor. Agıcık bakıcık sen ok mu atıyor? Ay yaramaz zehirli ok.
<laughs> Gördün ha gücü bu gücü.
Öldürdüm ve elmaymış bu.
Bakın arkadaşlar. Oha Mustafa bu ne?
Elma çok güzel.
Devasa bir örümcek.
Uy, bunu dedim ben sana.
Abo.
Lan elma bana az önce zehirli ok attı biliyor musun?
Voin bu ne? Bu ne voin?
Sen boş ver onu, az önce bana elma zehirli ok attı.
<laughs> İlma zehirli çıktı herhalde.
Aa, şimdi kömür çıktı.
Abi çok iyiymiş lan bu koyun peti.
Ne oldu lan az önce bir şey baka girdi.
Ben bas. Abi ben her saniye bu koyun petini basarım ya. Lan zehir geçmedi ben. Niye hasar alıp duruyorum? Mustafa baksana bakalım.
Ay bir şey bana ateş topu atıyor ayol.
Mustafa envanteri koruyu açar mısın? Yoksa ben ölüp duracağım.
Daha başlayacağım.
Çabuk aç, ölüyorum.
Kendim de ölüyorum ben.
Abi hiç hasar almıyorum. Çok iyiymiş lan.
Şu an internetim aşırı iyi olduğu için yani böyle kaldı. Dünyanın ismini bir göstersene.
Abi ya. Dünya. <laughs>
Crazy. Allah envanter koyuyor. Şimdi ne kadar ölüyorsunuz. Bir de ben öldüm sanmıştım.
Bu arada bunda dondurma modu falan da var arkadaşlar.
Evet. Dondurma var oyunda.
Bakın bu ağacı kırmışım herhalde. Kırmamış.
Öldür beni. Ayol ayol ölüyorum ayol ayol. Ayol öldüm. Ama eşyam gitmedi ayol.
Bu ağacı kırmışım.
Bir de kömürüm var benim.
Of abi benim acilen... Aha buldum herhalde.
Enderman peti çok güzel bir şey söyleyeyim ben.
Aa köy buldum.
Işınlanayım mı sana?
Şunlar ama değerli bir şey çıkarsa bana ver.
Tamam ışınla kimi? Baba oyuncunun zengin. Zengin baba, ben baba oyuncusuyum, biz zenginiz.
Gel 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 gel. Bu köyde kalalım mı? Çiftleşiyor mu bunlar?
Olur. Burada kalalım.
Dur, e, dur bakayım.
Ama şey.
Sandıklara bak, sandıklara bak. O ekmek, elma güzel.
Bende de elma var.
Patates güzel. Patates, soğan, halk. Neyse artık.
Bunu ben buraya.
Yatağını çal, yatağı çal. Burada sarı yatak var.
Evet, yatak. Burada da. Ayol çok güzel şansımız var ayol.
Tamam o zaman sana almıyorum.
Kapıdan çıkamıyorum, bu ne? Hı?
Tarlaları da yağmala, yağmala tarlaları. Ya da hmm, böyle köyün etrafına şey çekelim mi su?
Aynen lan, bu bizim köyümüz olsun. Olur mu?
Olur.
Bak bunları.
Arkadaşlar öyle bir şey istiyorsanız yorumlara bir yazın.
Hayır ya, direkt olsun zaten, boş ver.
Şey e, bak ilk önce e, eşyalarını çal.
Arkadaşların fikriyle yapalım.
Yani tarlayı çal. Sonra geri ek.
Bence biz kendi köyümüzü yapalım.
Hı. Bu köyü bence geliştirelim.
Ben kendi...
Arkadaşlar e, köyü geliştirmemizi istiyorsanız yorumlara bir, köyü yeni köy kurmamızı istiyorsanız yorumlara iki yazın.
Arkadaşlar ben söylüyorum, Mustafa'nın sesi çok anlaşılmamış olabilir. Eğer yani yeni köy kurmak istiyorsanız, köy kuralım, kuralım diyorsanız ee, şey yazın.
sekiz buçuk. sekiz yüz.
Eğer köy kurmamızı istiyorsanız yorumlara bir, köy e, bu köyü geliştirmemizi istiyorsanız, yani bu köyde kalmamızı istiyorsanız yorumlara üç yazın.
Ha, bu köyde kalacağız ha. Yeni e, bu köyü geliştir. Ana yavru kedi var.
Ya da kendi köyümüzü yapalım, tren yolu çekelim bu köyden oraya köye. Nasıl olur?
Mantıklı. Neden oyundan ayrıldın?
Aa, oyundan mı attı beni? Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı.
Videoyu durdur. Ha tamam bitti.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Mustafa sen de çık. Sonra Game Mode'dan bir şey aldınız falan demişsin.
Bir dakika. Şeyleri ekiyorum.
Game Mode'dan bir şey almayacağını yemin et.
Yemin ederim ki game mode'dan bir şey almayacağım. Game mode'dan bir şey alırsam çarpılayım.
Arkadaşlar ben de Tabii lan. Arkadaşlar e, ihtiyacımız olmadığı sürece hiçbir şey almayacağız Game Mode'dan. Değil mi?
Ana bu ne lan?
O zaman hoşça kalın ve bay bay.